Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici ve tarafların olacaktır. Bir gün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyete kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle ayırmasadır. Bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi tek tek işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitler dahilinde daha olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet veyahut da hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi meylerine tehdit edebilirler. Millet farklı zaruret içinde Arap kapı kapmış olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu hava ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarında kaçın kanla mevcuttur.
Ey büyük ata!
Ey büyük ata!
Varlığımızın en kutsal temeli olan,
varlığımızın en kutsal temeli olan
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin,
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin Sonsuz bekçisiyiz.
sonsuz bekçisiyiz. Bu karar, değişmez irademizin,
bu karar değişmez irademizin
ilk ve son anlatımıdır.
İlk ve son anlatımıdır.
Gelecekte, hiçbir kuvvet, bizi yolumuzdan döndürmeyecektir.
gelecekte hiçbir kuvvet Bizi yolumuzdan döndürmeyecektir.
Bizler, bütün hızımızı senden,
bizler bütün hızımızı senden,
ulusal tarihimizden,
ulusal tarihimizden
ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde,
senin kurduğun güçlü temeller üzerinde
attığımız her adım sağlam,
attığımız her adım sağlam,
yaptığımız her atılım bilinçlidir.
Yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan,
en kıymetli emanetimiz olan
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti,
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti,
varlığımızın esası olarak,
varlığımızın esası olarak eğilmez başları, bükülmez kolları,
eğilmez başları, bükülmez kolları, yenilmez Türk evlatlarının elinde,
yenilmez Türk evlatlarının elinde
sonsuza dek yaşayacak,
sonsuza dek yaşayacak
ve nesillerden nesillere devredilecektir.
Ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar.
En modern silahlarla donanmış olarak.
En modern silahlarla donanmış olarak.
En kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi.
En kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi.
Ulusal birliğimizin.
Ulusal birliğimizin.
Ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen.
Azimli ve inançlı Türk gençliği.
Azimli ve inançlı Türk gençliği.
Dökülen temiz kanların.
Dökülen temiz kanların.
Ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için.
Vatanın ve milletin selameti için.
Her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek.
Her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek.
Gerçek amacımız olacaktır.
Gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası!
Ey Türk'ün büyük atası!
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman.
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman.
İçinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun.
İçinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun.
Kudret ve cesaretimizi.
Kudret ve cesaretimizi.
Damarlarımıza kesin kanlı alarak.
Damarlarımıza kesin kanlı alarak.
Bütün engelleri aşıp.
Bütün engelleri aşıp.
Her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak.
Türk gençliği olarak.
Özgürlüğün.
Özgürlüğün.
Bağımsızlığın.
Bağımsızlığın.
Egemenliğin.
Egemenliğin.
Cumhuriyet ve devrimlerin.
Cumhuriyet ve devrimlerin.
Yılmaz bekçileriyiz.
Yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman.
Her zaman.
Her yerde.
Her yerde.
Her durumda.
Her durumda.
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza.
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza.
Çağdaş uygarlığa geçmek için.
Çağdaş uygarlığa geçmek için.
Bütün zorlukları yeneceğimize.
Bütün zorlukları yeneceğimize.
Namus ve şeref sözü veririz.
Namus ve şeref sözü veririz.
Kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Türk gençliği.
Türk gençliği.
Bravo.